Diyanet'in iki bin yirmi dört yılı kesin hesap gideri doksan yedi milyar iki yüz elli dokuz milyon lira. iki bin yirmi beş yılı için yüz otuz milyar yüz on dokuz milyon lira ödenek ayrılıyor. iki bin yirmi altı yılına geldiğimizde ise bütçe yüz yetmiş dört milyar üç yüz seksen dokuz milyar liraya çıkıyor. Yani iki yılda Diyanet bütçesi yaklaşık yetmiş yedi milyar lira artıyor. Neredeyse iki katına çıkan bir bütçeden söz ediyoruz. Günlük karşılığıyla Diyanet için günde yarım milyara yakın yaklaşık dört yüz yetmiş sekiz milyon liralık bir kaynak kullanılıyor. Sormak isterim ki bu artış toplumsal ihtiyaçtan mı kaynaklanıyor yoksa siyasi tercihlerden mi? Maalesef burada da aynı manzarayla karşı karşıyayız. Bugün burada Diyanet İşleri Başkanımız yok. yüz yetmiş dört milyarlık bütçesi görüşülürken gelip meclise kendisi bir cümleyle daha hesap vermiyor, vermek istemiyor. İletişim Başkanı'nın da Diyanet İşleri Başkanı'nın da gelmediği bir bütçe görüşmesinde sadece rakamları konuşmak zorunda kalıyoruz. Çünkü bu kurumların başındakiler yüz yüze parlamento hesap vermeyi tercih etmiyorlar. Bu tablo bize şunu söylüyor. Türkiye'de bütçe ihtiyaca göre değil, siyasete göre şekilleniyor. Toplumun gerçek sorunlarına göre değil, sarayın siyasal tercihlerine göre şekilleniyor. Bu ülkenin vatandaşları yoksulluk sınırının altında maaşla geçinmek zorunda bırakılırken, gençler iş bulmakta zorlanırken, esnaf siftahsız dükkan kapatırken, emekli hayatta kalma mücadelesi verirken ama biz burada şunu konuşuyoruz. Günde yirmi milyon lira harcayan bir iletişim makinesi ve günde yarım milyara yakın bütçeyle çalışan bütçesi ikiye katlanan bir Diyanet. Bu bir tercih meselesidir. Biz bu tercihi doğru bulmuyoruz. Biz bu tercihi adil bulmuyoruz. Biz bu tercihi Türkiye'nin gerçek öncelikleriyle uyumlu da görmüyoruz. Bütçe eğer milletin bütçesi olacaksa kaynak önce yoksulluğu azaltmaya, eğitimi güçlendirmeye, üretimi arttırmaya, adaleti ve liyakati tesis etmeye gitmelidir. Algıyı güzelleştirmeye, vitrin parlatmaya, propaganda makinasını büyütmeye değil. Teşekkür ediyorum.